Aysel Kaya, elli sekiz yaşındayım. Bundan yedi ay önce falan çok fena bir düştüm. Düştükten sonra protezim gevşedi. Gevşeme anında bayağı bir süre geçtikten sonra damara yaklaşmış. Bir doktorun sayesinde Seçkin Bey'le tanıştım. Seçkin Bey hayatıma girdikten sonra her şey çok güzel geçti. Ameliyatım olsun, psikolojim olsun, yani gerçekten çok çok iyiyim. Hiçbir ağrım ağrım yok. Gayet güzel gidiyor. Ameliyat sonrası hemen üç gün sonra şey oldum ben, yani kalktım. Walker'la falan dolaştım bayağı bir. Yani bir sıkıntı yaşamadım. Yani o ayağıma da bastım hatta. Gayet yani şey gibi, sağlam bir insan gibi yürüyüşe geçtim yani. Ve hocamla şu an bir yürüyüş yaptım, çok çok iyi gitti. <laughs> Olmamış gibiyim gerçekten, hiç ameliyat olmamış gibiyim. kırk beş gün sonra bir daha geleceğim. Artık o zaman herhalde o süreçte tamamen her şey güzel olacak.